Deniz ne oldu oğlum?
Bir şey yok baba.
Bir suratın ekşidi, ağrın falan mı var?
Ay yok, bacağım uyuştu herhalde, böyle yatmaktan oldu.
Çok normal. Birazdan bir yürütürüz sizi.
Emin misiniz? Bir doktor gelip baksaydı belki başka bir şeydir. Hem zaten geleli daha ne kadar oldu ki bu? Başka bir şey bu.
Baba abartma ne olur, geçti işte ya.
Bir saat sonra test almadan önce tekrardan uğrarım. O zaman yürürüz biraz.
Tamam sağ ol.
Teşekkür ederiz hemşire hanım.
Yok ya, ben gidip bir doktor çağıracağım. Gelip baksınlar.
Ay Murat Allah aşkına nereye gidiyorsun ne olur ya? Evham yapma gözünü seveyim. Zaten Deniz de geçti dedi. Değil mi oğlum? Ha.
Annen de doktor kesildi başımıza. Ordinarius profesör. Geçmişmiş.
Ama geçti.
Bak sen daha böyle 7-8 aylık falandın. Bir gün bir ateşlendin. Ama nasıl ateş böyle ne yapsak olmuyor yani. Ateş düşürücü verdik, inmedi, yok bir soğuk banyo yaptırdık. Yok ateşini düşüremiyoruz biz senin. Tabii ben doktorunu aradım hemen, hatırlıyor musun? Doktor dedi ki diş çıkarıyordur merak etmeyin dedi. Hakikaten damağına bir baktım, o böyle minicik diş etlerinde gerçekten kabarcıklar var. Diş çıkarıyorsun yani. Ama tabii baban durur mu?
Durmaz.
Değil mi? Yok efendim çocuğu mutlaka doktor görsün, bu öyle normal bir ateş değil ya boğulma bir şey oluyorsa diye.
Klasik baba.
Ya
Panik.
Ya siz anaoğlu dalga geçecek başka bir şey bulamadınız mı?
biz de seni topladık hastaneye götürdük. Orada bir sürü kan testi, onlar bunlar şunlar. Ne deseler beğenirsin.
Hı?
Oğlunuz diş çıkarıyor. Korkmayın.
Ne var canım, götürüp gösterdik işte. Fena mı ettik? Allah. Benim bir tane oğlum var. Bir tane. Öyle öküz babalar gibi devirip yatamam ben. Kimse kusura bakmasın.
Tamam canım ne var yani? Hastanedeyiz diye böyle şakalaşamayacak mıyız? Allah Allah. Hadi ben gideyim babana bir çay alayım. Ha? Sakinleşsin. Hı?
Sen çık biraz.
Baba. Ateşim olsa söylerler bence ya. Hani <laughs> hastane burası. Hı? Demin böyle hemşire geldi baktı falan, hani haberi vardır yani.
Bana bak. Senin bu ukalalıkların da aynı annen ha. Ne var canım? Allah Allah.
Baba sadece diş çıkarıyorum.
Problem yok. Tamam mı? Tamam.
Sen niye bu kadar az yiyorsun?
Uykum geliyor çok yiyince.
Siz gidin, ben geliyorum. Ebru Hanım, iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Öyle oturup kaldım burada. Murat'a çay almıştım. Oh, soğumuş bu da. İçmez bunları, yenisini almam lazım.
Yüzünüz çok solgun görünüyor. İyisiniz değil mi?
Affedersiniz. Çok kusura bakmayın ne olur.
Olur mu öyle şey? Kendinizi rahat bırakın lütfen.
Ben Deniz'in yanında belli edemiyorum. Murat da çok evhamlıdır. Onun yanında da bir şey belli edemiyorum böyle. Biraz önce kardeşim aradı. Annemi hastaneye kaldırmışlar. Böyle hepsi üst üste gelince. Ne olur kusura bakmayın. Siz Deniz'le Murat'a söylemeyin olur mu ağladığımı?
Merak etmeyin, söyleme.
Tamam. Zeynep Hanım, benim oğlumun nesi var?
Henüz bir şey söylemek için çok erken. Biz de araştırıyoruz. Ama yakın zamanda anlayacağız. Siz içinizi ferah tutun.
İyi olacak değil mi?
Hı hı.
Zeynep, laboratuvar hazırmış. Son kontroller için bekliyorlar. Gel istersen.
Tamam, geliyorum. Uyku testi için hazırlıklar bittiğinde biz size haber vereceğiz.
Tamam.
Daha iyisiniz değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Tamam. Ne?
Yok canım, bir şey demedim.
Beni arayıp da çağırabilirdin. Niye geldin ki buraya?
Evet de yani geldim işte.
Geldin çünkü beni kontrol etmek istedin Emre.
Yok artık.
Bakalım Zeynep duygularına hakim olamayıp hastaların yakınlarına bol keseden umut dağıtıyor mu diye bakmaya geldin. Resmen merakından.
Biz giderken bir psikiyatri uğrayalım istersen Zeynep. Sen bayağı paranoyaya bağladın çünkü.
Uğrayalım, uğramışken senin şu kontrol manyaklığına da baktıralım yalnız.
Ben seni kontrol falan etmiyorum Zeynep.
Ya ne yapıyorsun o zaman sürekli dibimde?
Ben Seninle ilgileniyorum.
Geldi.
Heh. Tantuni. Domates koydurmadın değil mi?
Koydurmadım. Telefonda özellikle söyledim.
Ya o adamın gıcığı var bana. İlle koyuyor domatesi.
Adamın gıcığı var sana. Peki. Gerçekten çok zor bir hayatın var senin ya.
Sen niye gitmedin eve? Yenge arıza yapmasın.
İşim var, test sonucu bekliyorum. Asıl sen niye gitmedin eve?
İşim var, test sonucu bekliyorum.
Allah Allah.
Niye, ben doktor değil miyim?
Hayır da oğlum, alışık değiliz ki senin bu saatlerde kalmana.
Bu süeter.
Hı?
İki gün üst üste giydin. Ne oluyor?
Seviyorum.
Kravatı da çok seviyorsun herhalde.
Kim bu çocuk?
Hangi çocuk?
Bu hasta işte.
Hasta işte.
Ya, bu saate kadar durduğuna göre özel bir durum mu var?
Kuzenim. Arkadaş, senle İpek'e de yaranamıyoruz. Vaka alırsın, vay efendim niye vaka aldın? Vaka almasın, vay efendim niye vaka almadın? Ne yapacağımı şaşırdım.
O da mı basketçiymiş? Nereye?
İşim var.
Tantuni.
Koymuş domatesi yine. Diyorum sana adamın gıcığı var bana. Bilerek yapıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.